Hepinize günaydın, merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben akşamdan bir video yükledim. Ee, akşamki videoma şey yapacağım, ekleyeceğim bu videoyu da. Aksaray'dan kuzenim geldi misafir. Zülfiye de geldi. O da evde şimdi. Çaya çağırdım onları da. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de elhamdülillah iyiyiz. Girip çıkıyoruz. Ee, buradan bir şey söyleyeceğim. Ee, yorumları dillendirmek istemiyorum aslında. Ama çok yoruluyorum. Niye yoruluyorum? Ee, çünkü çok canım sıkılıyor. İşte peçeteyle temizlik mi olur falan. Yani zaten yerleri sildim. Peçeteyle sildim camları. Çünkü e, şey yoktu, bezi yoktu. Bezini makineye atmıştım, yıkamıştım arkadaşlar. Yani e, her gün peçeteyle temizlik yapmıyorum. Temizlik yapsam bile yani burası benim evim. Kimseyi ilgilendirmiyor yani benim nasıl temizlik yaptığım. Bizim evimize gelenler de zaten bakıyor yani evin düzenine, haline yani. Ben zaten titiz birisiyim. Temiz insan da hiçbir zaman temizim demez ama yani canım sıkıldı bu yoruma. Çabalıyorum yani bir şeyleri başarmak için. Bilmiyorum yani bu çaba hor görülüyor sanırım. Anlayamıyorum yani ne yapabilirim bilmiyorum. Bazen çok yoruluyorum video çekerken. Yani bir sürü benim işim var arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani bir sürü sorumluluğum var. Ama bunların yanı sıra yani bir şeyler için çabalıyorum sürekli. Hani bir şeyler yapmak için. Ama yine de Allah'tan hayırlısını diliyorum her zaman. Sizlerle beraber bir yola çıktık. Bu bir yıl, üç yıl artık her neyse bu YouTube ilerleyene kadar veya bitene kadar bir şeyler çekeceğim yani. Çünkü benim ihtiyacım var. İhtiyacım olduğunu da hani biliyor herkes.
Nice ihtiyacı olmayan insan var. Bu işi hobi olarak yapan insanlar var. Ama e, ben inanın hobi olarak da yapmıyorum bu işi. Sizleri seviyorum. Yani hep beraber bir aile olduk. Bana ailemden daha iyi muamele yaptınız. Yani akrabalarımdan tutun. Yani herkesten daha iyi bir muameleyle karşılaştım bu YouTube'da. Bir o kadar da karşılaşmadım. Yani istemeyen insanlar da oldu. Bu yükselişi, başarıyı. Tabii ki e, birkaç insana borçluyum bu yükselişi, başarıyı. Ama ben e, Allah'ın her günü bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Yani bir video çekiyorum. Bunu editliyorum, montajlıyorum. Hepsinin e, bir emeği var. Mesela Fatma Dere'nin bile emeği var çocuğun. Nasıl bir emeği var? Çocuk her gün yani videoda yani kendini yani şey yapıyor yani ne bileyim yani kendini gösteriyor bana destek olmak için. Benimle sohbet ediyor. Yani bu nasıl izah edilir bilmiyorum yani dört yaşındaki çocuk bile bir şeyler için çabalıyor. Ki annesi yok. Yani annemiz yok. Ben de öyle yani. Benim de annem yok ama bir şeyler için çabalıyor. Bunlar çok ee, bilmiyorum yani. Benim yaşımdaki insanlar sürekli pink atıp geziyor. Tabii ben de geziyorum. O yönden bir sıkıntı yok. Ama ee, yani bahçe temizlemeyi bilmeyen, işte hani benim gibi her işe atılan birisini ben tanımıyorum. Bu köyde veya bu şehirde hiç kimseyi tanımadım öyle birisini yani. Benim kaderim zaten, yani kaderim kara, bahtım kara demeyeyim de. Yani isyan etmek gibi olmasın. Ki ben Allah'a her zaman şükreden birisiyim. Başıma ne gelirse gelsin. Ölüm de gelse ben Allah'a şükrederim her zaman. Çünkü ölüm Allah'tan, kulundan bir şey gelmesin de Allah'tan gelsin arkadaşlar. Bizim tek dileğimiz bu. Vallahi hem sizlerle sohbet ettim hem de mutfağı toparladım. Yani videolarımı aslında günlük iki video çekmeye çalışıyorum ama ne çeksem diye düşünüyorum. Bir de çok yoruluyorum video çekerken. Yani hem iş yapmak hem video çekmek, bunlar beni çok yoruyor. Artık Elmas var. Elmas'la da, onun adı da Elmas. Elmas Medine babaannemizin adı. Onunla işte bir hafta boyunca artık ne kadar kalırsa sen de konuş. Selam ver, bilmiyor musun? Utanıyorum arkadaşlar, Elmas Medine gibi adını aldığı gibi. Öteki Emoş da öyle, bizim Emoş hiç çıkmıyor kameraya. Utanıyor. Yani senin gibi o da, ben diyor konuşmam abla diyor. Vallahi. Ben de böyle konuşuyorum arkadaşlar. Vallahi ben olmasam yani şu kanalda kimse konuşmayacak. Bir de arada Zülfiye konuşuyor.
Ay ay, bizde durumlar böyle. Ben de bir patates kaynattım. Bir salata yapalım. Soğan vardı dışarıda. Soğan yolarım az sonra sizlerle beraber. Bir soğan yolalım. Patates salatasını sever misin? Tamam. Salata yaparım artık. Yanına ne yaparım bilmiyorum. Bir şeyler yaparız yani. Şöyle de buraları iyi bir kopurtayım. Foşur foşur. <laughs> Vallahi bizde durumlar böyle arkadaşlar. Siz ne yaptınız? Vallahi bizim evi her gün, Allah'ın her günü temizliyorum. Her gün batıyor. Sizin eviniz de böyle. Ben temizlik yapa yapa bıktım artık cidden. Mangal yapalım diye düşünüyor Zülfiye falan. Hem vakit geçiririz. Elmas'la falan bayağı iyi anlaştı Zülfiye. Zülfiye, Elmas'la Zülfiye ile anlaştı. Zaten ayak uydururuz ya biz birbirimize. Hepimiz genciz. O da Aksaray'dan geldi kuzenim. Babamın yeğeni oluyor kendisi. Halamın kızı arkadaşlar. Öyle bizde durumlarda. O da bayağıdır köye gelmiyordu. Bugün geldi. Ben ısrar ettim gel diye. Beni kırmadı. Hem bir moralimiz dağılsın, hem beraber gezelim, tozalım. İstedim. Allah razı olsun. O da beni kırmadı. Halamı da severim. Halam da iyi. Her zaman yani bize destek hepsi. Arada izliyormuş beni halam da. Herkes izliyor yani. Herkes elinden geldiğince yani bana yardım etmeye çalışıyor. Ama inanın ki yani ne ana ne bacı ne kardeş, yani siz bir başkaymışsınız. Yani başka bir boyut, yani sosyal medyada bir ailen olması başka bir boyut. İnişler çıkışlar her zaman olabilir. Bizim niyetimiz tabii ki de her zaman yükselmek. Hem Allah katında bir mertebeye ulaşmak. Hem de e, kendi gelirimizi elde etmek için bir yerlere gelmek, ayakta durmak. Daha yeni de fincan kırıldı. Şeyi açtı mutfak dolabını, fincan kırıldı arkadaşlar. Nazar çıktı. Nazar çıktı diyelim. Vallahi burayı da temizledim yani. Temizlendi gibi. Bunu da temizleyeyim. Patatesi soymaya başlayayım.
Ne istiyorsun? Ne? O bura gelmez, onun altı battı. Orada oynarsan oyna.
Bunu makineye atayım.
Bura getirmeyin, altı baskın olur.
Şu kollarım da sürekli şey yapıyor.
Öyle düşme, tamam mı anne?
Alayım mı? Alayım mı?
Ay midem, midem de bulanıyor vallahi. Burada da komposto var. Dünden kalma, onu da buraya koyayım. Şu limonu da alayım. Çaya sıkıyorum ya ben arkadaşlar. Buraya koyayım. Bu da neyin anahtarı bilmiyorum vallahi. Şu da benim vesikalı fotoğrafım. <laughs> Bunu da buraya koyayım. Ne bileyim, Emoş nereden çıkarttı onu da bilmiyorum. Şöyle mutfağı bir paklayayım, sileyim biraz. Ben böyleyim işte, her gün mutfak silerim. Vallahi. Temizlerim elimden geldiğince yani. Şurayı da toplayayım. Bu hayatta en nefret ettiğim şey şu lavabodaki şeyleri temizlemek arkadaşlar. Cidden beni çok yoruyor bu. Lavabo açıcı sıkayım bir de buna. Açsın. Köpürdü her yer. Köpükledim ya. Normalde burada çöp kovası vardı. Ama ben e, bizim bulaşıklarımız ve şeylerimiz çok olduğu için çöpümüz büyük kova koydum buraya. Şu patatesi de soyayım burada. Bu da yağ. Daha yeni patlıcan kızarttım. Burayı da bir sileyim. Şöyle bir üstünden geçeyim. Sabah silmiştim yine ama e, kızartma falan yaptığım için yağ lekesi oldu her yer. Yağ oldu yani. Yine sileceğim ama akşam üstünden geçeyim. Şöyle. Yani elimden geldiğince titiz ve özenli olmaya çalışıyorum. Hı. Şimdi patatesi soyayım. Salata yaparken görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz şimdi mutfağa girdik, giriş yaptık. Patates salatamızı yapıyoruz. Ben de ne arıyorum? Bıçak arıyorum buralarda. Vallahi yine seslendireceğim çünkü e, istemediğimiz derecede sesler çıktı. Nasıl sesler çıktı? Size hemen izah edeyim bunu. E, videoda Fatma Deren tabletiyle oynadı. Yani telif yiyeceğim şeyler oldu. Burada da el rondosunda soğan çekiyorum salata için.
Yanımızdaki de kuzenimiz Elmas Medine var. Çay demliyoruz bir yandan. Bir yandan da ne yapıyoruz? Gözüm görmüyor, gözlüğüm de yok arkadaşlar. Ben bir yandan tezgah temizliyorum yine. Bir yandan çıkan bulaşıkları toparlıyorum. Yıka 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 Merve, yıka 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 yıka. Ondan sonra Zülfiye Levgenge geliyor. Emoş'una bir selamlaşıyorlar. Burada konuşuyorlar. Yine bir selamlaşmamız var. Ekmek almışlar. Onu getirdiler. Onlar da göğüs almışlar. Beraber köfte çöreği yapacağız hep beraber. Zülfiye de çay demliyor burada. Videoyu hızlandırdım arkadaşlar. Bayağı uzun olmuş aslında. Arkadan seslendireyim dedim. Şimdi ben robotu çıkarıyorum. Küçük e, küçük küçük doğradık göğüsleri. Daha sonrasında e, beş altı tane soğan doğradım. Yeşil sarımsak vardı bahçede, onu yoldum. Geldim. Robotta çekeceğiz. Leo yenge yoğuracak arkadaşlar. Sonra da köfte çöreğini yapıp yağda kızartacağız. Yani bugün bayağı şenlikliyiz. Hem Zülfiye geldi. Hoş gelmiş, sefa getirmiş. Ben de burada robotu siliyorum. <laughs> Beni linçlemeyin. Başka bir şey yoktu. Burada Elmas'la Zülfiye konuşuyor. Zülfiye'yi çok özlemiş Elmas.
Yemek istiyorum.
Burada ben pul biber döküyorum. Bayağı sevinçliyiz Zülfiye geldiği için. Özleşmiştik bayağı. Başka ne alıyorum dolaptan? Ne aldığımı da bilmiyorum. Burada çok hızlı davranıyoruz. Şimdi fırın tepsisini aldı Leyla yenge. Sofrayı serdik. Şimdi köfteyi yoğuracağız hep beraber.
Kıçım ne çıkmış orayı sil.
Yo yo çıkmamış. Zülfiye de sofrayı serdi. Kamera açık mı diye soruyorlar. Zülfiye de üstünü düzeltiyor burada.
Çok kötü neydi buralar.
Olsun <laughs> olacak. Ay, ay hiç gülesim yoktu. Daha ben bir kısmını çektim. Bir kısmını da e, şimdi çekeceğim. Bir yandan sohbet ediyoruz. Burada muhabbet ediyoruz. Dedikodudan da geri kalmıyoruz. Ya bizim robot biraz e, zor çekiyor arkadaşlar. Şimdi dışarıda çay içiyoruz. E, dışarıdaki egzoz sesinden dolayı ben özür diliyorum. Şimdi ikinci postayı çekiyorum. Yani bizim blenderımız biraz şey olduğu için iki posta çekmek zorunda kaldım videoyu.
Bu da.
Zülfiye bardakla su veriyor Levga yengeye.
Buraya gelelim.
Elini ıslatması için.
Sonra bilmiyorum yürü ya.
Şimdi biz başlayacağız köfte çöreği yapmaya. Ben de elimi yıkıyorum burada. Zülfiye de patates salatasını harmanlıyor. Şimdi de elmas geldi. Tuz falan atıyorlar şimdi. Çayımız da demleniyor ocakta. Ben de son kez bu bulaşıkları toplayayım. Levga yenge burada telefon görüşmesini yapıyor. Aziz Allah, şefaate ya Resulallah.
Aziz Allah,
Ezan da okunuyor arkadaşlar. Elmas Medine'de Arfalı'ya gitti. Karabiberle kimyon almaya. Nasıl gülüyorlar ya Rabbi.
Evet.
Sen işin var mı annem?
Şimdi Zülfiye'yle bir şeyler konuşuyor. Ne konuştuğumuzu da bilmiyorum arkadaşlar. Ay ay.
Evet.
Şimdi hepimiz oturduk. Köfte çöreği yapacağız. Yaparken görüşelim arkadaşlar. Tekrardan selam. Biz patates salatamızı yaptık arkadaşlar. Ondan sonra Zülfiye ile Levga yenge geldi. Beraber köfte çöreği döküyor yine. <laughs>
Başladık sonra bitti zaten baksana.
Bitti vallahi.
Hı. Bunu şey yemeklik değil ya canım şey.
Ya bu yemeklik olsaydı.
Keyif işi.
Keyfi şey.
Hı hı. Diyecekler bizim koyun karılar da günde köfte yapıyor diye ama biz daha hı.
Vallahi ben seviyorum arkadaş. Bunlar da seviyor.
Merve'nin köftesini sevdiğimiz için.
Ee, go almışlar gelmişler. Merve bize bu köfte çekti. Ben de çektim vallahi. Bunu iki yaparım ben. Şunu da sen yap.
Bitti.
Yakın tavanın altını yakın.
Yaktı mı Emoş?
Yaktım ya Emoş. Zil bir kalk baktım bacım.
Dur bakayım ben ellerimi yıkayayım da bakayım.
Hı, oldu Levga yenge.
Tamam. Şunu da tuz yok, bunu da yıkansın. Var mı başka tuzumuz?
Var var.
Tamam.
Salatalarda konmuş da sizinki. Sizi bile çocuklara koymuyor tabağa.
Olur zaten kaldı.
Koy koy.
Koy onları. Ben şeyi yakayım tavayı.
Ondan sonra Suray'ı kaldı.
Tavayı yak, surayı çırpın geri serin.
Tamam. Levga yenge bende nasıl şuruyor?
Kanın ne mi o?
Ne bileyim ama.
Şu büyüğü yaksana şu yanına.
Şunu mu?
He böyle yakacak çay alın.
He, büyüğü yakıyor. Çayı ona koy, altını kız.
Çay zaten kaynadı da sonra şey edelim diye. Bir daha yaparız diye.
Şit. Şit, altı kısık dursun orada çay.
Ay ne, ne koyacağım ben bunu?
Tamam.
Sen deterjan alıyordun.
Evet canım.
Ha. Deterjan anladım ben.
Bulaşık teli aldı herhalde.
Hı.
Hı, tamam. Şunu şu şekilde alayım ben. Böyle de göstereyim.
Zilfiyi çek kızım.
Göster kız, bırak göster.
Yağsı yeter mi Levga yenge?
Yeter yeter Zilfi ızgara
Az dök. Şey dersen yeter, yeter yeter. İyice de bol yağ şey olmaz.
Ama sen de içeri tuğramızı ser Levhange burada mı yiyelim orada mı?
Ne bileyim burada yiyelim.
Ha?
Vallahi bırak şey.
Bura mı serelim?
Burası serilir. Çocuklar iyi oynuyor, rahatlarını bozma.
Bence de.
Şurada yiyelim.
İyi tamam o zaman.
Yağ koktu Zülfiye.
Hemen yandı mı o?
Altı açık ama nasıl nasıl yanıyor?
Ee, hemen yandı vallahi.
Şey maşa var mı? Maşayla ben koy koy vereyim.
Var mı aşağı?
Bence de. Geç, o sana emanet.
Soruya basmayın.
Ben şurayı yıkayayım. Ver.
Buraya böylece koyuyorum ya. Niye koymuyorum?
Maşanız da iyi uzunmuş.
Neye? Annem aldıydı. Turşu da koyayım.
Rahmetli ağzında bol olsun.
Aynen.
Isıtan var ya yakıyor.
On cuma varsın.
Aynen bu on cuma varsın.
Ee, bütün ölmüşlerimize varsın. Ebelerimize, dedelerimize.
Benim hangi aşağıdan turşu getirsin mi? Şu var ya yeter mi ki?
Vallahi yerseniz getirin, yemezseniz gidin. Bizde de var Merve, yerseniz getireyim kız.
Ha? Getir de yiyelim.
Turşu vallahi. Şey, cin biberi de var.
Cin biberi var da şey yok. Ne onun adı?
Salata mı?
Lahana.
Lahana yok bizde de.
Şey, domates yenge.
Domates de yerim.
Şey, ya domates, şey, biber. Bana bir tabak ver. Götür şuraya.
Nasıl bir tabak?
Büyük ortaya koyalım.
Borcama koyalım olur mu borcam?
Olur.
Hmm, o değil. Şunu tut bakayım.
O yuva şey çukur olmasın. Merve bu da iyiymiş.
Kare var. Olur mu bu?
Ha şu olur. Al.
Bundan da mısır neyin patlattı mı koyuveririm salatanın yanına.
Ha, güzel olur öyle şeye. Mısıra iyi olur.
Hmm.
Salataya.
Oy oy.
Bir günde davara götüreyim sizi.
Ha?
Gitmez misiniz?
YouTube, YouTube çekeyim kız
Ben
Ben
bakın da.
giderim, beni götür vallahi.
gitmem. Siz gidin.
Sen asıl davarı sen tutacaksın Zülfiye.
Ben, ben tiksinirim ki davarın kokusundan.
Ha?
Vallahi ben gidemem, kusarım orada.
Tiksinir kız, esnaf tiksinir.
Peynir, süt.
Ben şeyden tiksinirim hayvanlardan. Bana bana hiç dokunmayın.
İnekten de.
Ben orada ölürüm.
<laughs>
Mayam da yok ha.
Var ya annem benim var.
Çocukluğumda da öyleymiştim. Bizim midemiz hassas. Bizim abi de dayanamaz, ben de.
Ekmekleri patlıyor.
Yine de şey diyor ahıra.
Bizim annenin midesinde sıkıntı yok. Bizde var.
Şey kuru mu bitsin, şeyli mi?
Hafif dozunda bitsin.
Yani iyice kuru da olmasın değil mi?
Aynen.
Orta orta.
Peçete var mıydı bu şeyin altına?
Emoş peçete getiriyorum. Şeker nerede ki? Çok güzel soru burada. Hadi levhan yerine
Kalan koymuşsun ki.
Bir tut bakayım bir. Şöyle bir şey dedim yağlı olmasın.
Şuna çıkıyor yarası. Hı. Başka da neyi kaldırdıydık he? Bardak.
Başka da bir şey yok. Bardaklar kaldı.
Zülfü ne zaman geldin? Sabah mı geldin sen?
Yok canım, akşam geldim.
Kim getirdi?
Dolmuşla.
Dolmuşla mı geldin?
Hı hı.
Ama sürahiyi getir bir su doldur.
Normal. Normal gelip e, abim getirecekti.
Soğusun.
Ben de aman dedim dolmuşa bindirelim dedim.
İyi en iyisini gitmişsin.
Vallahi.
Şimdi dolmuş.
Kola var mı acaba? Kola doldursa.
Yarım çay var ha.
Ha, gerçi şöyle.
Sıcacık çayınızı için.
Bacım krem var mı koluma?
Tamam.
Gel vereyim ben sana bunu.
Sen getir de ben süreyim.
Sen kolunu inşaatta hallettin geldin.
Ben inşaatta çalışmadım. Gelene kadar kolumun üstüne yatmıştım. Benim zaten sol kolum uyuştu, uyuşur yani.
Ha, arabada.
Şu zeytinyağlı Zilfi.
Arabada.
Sen elini şey et, ben halledeyim orayı.
Arada. Tamam. O geçirir mi?
Yemekten sonra sür, yemekten.
Öyle mi?
Kız biliyor ne sürecek, eline sürmeyecek.
Hı hı. Tamam, yemeğini yesin de öyle sürsün.
Bunu götür sen, bu zeytinyağlı.
Ya da yatarken sürsün.
Geçirmezse götür. Normal krem değil mi o?
Bu kabı ayrı.
Ha tamam.
Kabını yıkadıydım. İçine bunu koydum. Az, kal, az kaldıydı.
Okey tamam.
Zeytinyağlı o.
Şunu aç götüreyim de.
Bir kapak fotoğrafı çekiverin Emoş, gösterelim atar. Güzelce çekin.
Tamam.
Annen bakar mı şeye?
O zaman şöyle yapayım.
Senin ismin ne?
Benim mi? Elmas.
Ha Elmas. Eski annemin adı.
Ko teyze koyarken çekerim.
Nasıl güzelsiniz? Ay birbirinin isminizi de bilmiyorsunuz.
Yarın bizim aile soğuk ki.
Ha?
Bu Gaziantep'ler ailesi soğuk vallahi.
Hmm.
Bak çok yakınık ama çok uzak.
Bayağı fazla da uzak değilsiniz. O yüzden.
Aynen.
Hani bayağı uzak olursunuz.
Heye. Bunlar Aksaray'da oturuyor mesela.
Hmm.
Yakın aslında şey de işte.
Antalya'da çilek yirmi yedi bin liraymış.
Ha, bizim burada ucuz yedi yüz.
Vallahi. O da beş saatlik.
Aman ha.
beş saat çalışıyorum gidiyor. Sıcak olduğunda çalışılmıyormuş beş saat.
Şey, Nurcan abla gitsin.
<clears throat> Uzak.
Ha.
Ora uzak. Biz seralara yakın yerde şey diyor Osman çalışıyor.
Hmm. Bir gelmeyeydin, ıcık çilek şeydeydin.
De çok iyi. Osman dedim de he dedi. Gidip de on beş gün çalışayım diye.
Aynen.
Ne oluyor?
Olmadı ki.
Ama öykü var.
O meyve yiyin Fatma.
<clears throat> Öykü de gelirdi yanıma. Zaten beş saatmiş. Ben Öykü yanıma gelene kadar zaten gelirdim ki.
<laughs>
Saat altıda başlıyorlarmış, on ikide bitiriyorlarmış.
Hmm.
Ben şimdi ne yapayım? Merve hazırlamış zaten.
Çayımız kaynayıp duruyor, altı acımasın. Sen çayımızı indir.
Tamam.
Şunu ben alayım. Yakma bir yanına, aman diyeyim.
Yanarsa da ne yapayım?
Hey, yaz günü yanık kötü olur.
Kışın sanki iyi mi olur? Kışın da sobanın yanında bir şey.
Yani de yine de yanma, aman git.
Buna alt var mı ki? Halısı ne yanar anam?
Tutacak var.
Nerede?
Şu kapının kenarında. Naylon tutuşur gider Allah.
Ay, altı daha yeni aldı ya. Okey. Bye bye.
Bye bye.
Yo bye bye değil kız.
Niye değil? <laughs> Bitti bile kayınga.
Az kaldı.
Az mı kaldı?
Hmm. Kapat istersen sonra açalım.
Kapat bence.